Bir sorum da Fatih Bey'e gelecek. Ee, bu aslında şu anda bizi dinleyen gençlere de bir yol olacak. Yani biz belki onun yolunu da bilmiyoruz. Yüksek emekli maaşı alabilmenin de bir yolu olması gerekiyor, değil mi?
Evet.
Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Yani emeklilikte siz de yüksek bir maaş almak istiyorsanız televizyonunuzun sesini iki kat daha açın. Çünkü bu bilgi çok önemli ve bu bilgi hepimizi çok yakından ilgilendiriyor. Ne yapmak gerekir?
Evet Nur Hanım, sizin de ifade etmiş olduğunuz gibi ülkemizdeki emekli maaşları maalesef ve maalesef vatandaşımızın geçinebileceği düzeyde değil, ancak devletimiz de gereğini ekonomik şartlar içerisinde yapıyor. Şu anda ülkemizde bulunan çalışanların yüzde sekseni asgari ücretten sigortalı gösteriliyor. Bakın altını çiziyorum. Yani resmiyette iki bin üç yüz yirmi dört lira emekli e, çalıştığı dönem e, çalışıyor ve maaş alıyor olarak görünüyor. Yüzde seksen, bakın yüzde seksen. Sonra yıllar geçiyor ve emeklilik dönemi gelince vatandaşımıza bin iki yüz lira, bin üç yüz lira, şu an Sayın Cumhurbaşkanımız açıkladı, en düşük emekli maaşı bin beş yüz lira oldu. Bugün ben dilekçemi versem ve çalışma hayatımın çoğunu iki bin yılından sonra yaptıysam alacağım maaş bin beş yüz lira. Az önce ifade ettim.
Bozdur bozdur harca.
Evet, az önce ifade ettim. Bakın, elektrik, su, doğalgaz faturaların geldiği boyut belli. Bugün markete gittiğinde bir emeklimiz, işçimiz, memurumuz, emeklilikte yaşa takılan vatandaşımız bir markete gittiği zaman yüz liraya maalesef ve maalesef iki tane poşetini çok zor dolduruyor. Fiyatları hepimiz biliyoruz. Hepimiz aynı ülkede yaşıyoruz. E şimdi bin beş yüz lira emekli maaşı al. Evinin faturalarını öde. Bankaya borcun varsa kredi taksidini öde. Hele bir de eğer sen kiracıysan bunun anlamı şu: bu maaşla geçinemezsin. Peki nasıl yüksek emekli maaşı alınır? Bakın, ülke nüfusunun çalışanları,
Yani şimdiden emekliliği düşünmek lazım.
tabii hani bir söz var Nur Hanım.
O vakit gelmeyecek diyoruz ama gelecek.
Evet. Gelecek de bir gün gelecek.
Çok doğru.
Şimdi emeklilik her vatandaşımızın doğal hakkı. Ama düşük bir emekli maaşıyla vatandaşımızın ilerleyen yaşlarında sağlığı kayboluyor. Çalışamıyor, ek başka bir gelir elde edecek imkanı da yok. Ülkemizde de da, da dünyadaki ekonomik şartlar her geçen gün daha da zorlaşıyor.
Maalesef.
Hal böyle olunca siz çalıştığınız dönemde ne kadar maaş alıyorsanız bunu mutlaka resmiyette maaşınıza, maaş bordronuza, S G K kurumumuza bildirmeniz gerekiyor. Sakın ola ki, sakın ola ki yarın öbürsü gün önemli değil. Ben şimdi bu parayı fazla olarak üç yüz lira, beş yüz lira cebime fazla koyayım, önemli değil, beni düşük sigortalı göster gibi bir yanılgının, bir hatanın içerisine düşmeyin. Bakın, ülkemizdeki çalışanların yüzde sekseni eğer asgari ücretliyse Bu ülkede hiç kimsenin arabasının olmaması gerekiyor. Hiç kimsenin evinin olmaması gerekiyor. Ama öyle değil. Daha yüksek para alan vatandaşlarımız var. Onun için işte işverene kardeşim ben senden üç bin beş yüz lira, dört bin lira, beş bin lira maaş alıyorsam sen bunu tam göstereceksin, beni eksik göstermeyeceksin diyeceksin.
Nasıl alacağız peki?
Bu sadece benim söylememle değil, yanındaki arkadaşını da bilinçlendireceksin, öbürünü de bilinçlendireceksin. İşte o zaman işveren seni mutlak surette sigortalı göstermek zorunda. Bir problem mi yaşıyorsun? Sosyal Güvenlik Kurumumuzun Alo yüz yetmiş hattı var. Arayacaksın, diyeceksin ki ben beş bin lira maaş alıyorum ama benim işverenim beni asgari ücretten gösteriyor diyeceksin. Bakın devletimizin işverenlere çok sayıda teşvikleri var. Hele şu anda bulunduğumuz bu sıkıntılı virüs döneminde bile devletimiz işverenlere işçilerin maaşının bir kısmını dahi ödüyor. Bunu biraz sonra açıklayacağız. Yani siz siz olun, maaşınıza geleceğiniz için, çocuklarınız için, eşiniz için sahip çıkın.
Bir tek bu mu? Bu anlattığınız mesele.
Tabii bu kadar.
Bunu söylemek lazım.
Bu kadar.
Özgür Bey, şimdi lütfen çok önemli bir soru soracağım size.
Şimdi ben bir ekleme yapabilir miyim e, Fatih Bey'e?
Sorumuz da şu: nasıl erken emekli olabilirim?
Evet.
Ya bu bizim için çok önemli bir soru. Bana en çok bugün gelen sorulardan bir tanesi.
Ona geçmeden ekleme yapayım.
Eklemenizi yaptıktan sonra.
Şimdi mesela e, bir çalışanımızın vergi mükellefidir. Ticarethanesi vardır, bakkalı, dükkanı, lokantası veya başka bir işletmesi vardır.
Hı hı.
E, normal olarak kendisi Bağkurlu olması gerekiyor. Ama kendisi bir aynı, aynı zamanda başka bir işveren yanında da çalışıyor olabilir.
Hı hı.
E, ekonomik imkanı olanlar e, hem e, çalışmış olduğu iş yeri tarafından ödenen primlerinin üzerine kendi iş yerinden ve vergi mükellefliğinden dolayı zorunlu olarak olmuş olduğu Bağkur primlerini esasında ödeme zorunluluğu yok.
Hı hı.
Ama öderse de Sosyal Güvenlik Kurumu niye ödedin demiyor. Bu sizin S G K priminizin üzerine kendinizin de yapacağınız katkıyla emekli maaşınızı ileriki yıllarda artırma için bir formüldür.
Hı.
İkincisi, doğum ve askerlik borçlanması yapacak olanlar da kendi kafalarına göre değil, mutlaka teknik bir destek almalarını ben tavsiye ediyorum. İşte yapılacak olan doğum borçlanması ve askerlik borçlanmaları sizin emekli maaşınıza olumlu katkı yapabildiği gibi olumsuz yönde de katkı yapabilir. Bunun teknik detayları vardır. Bunlara da e, bu hizmeti satın alacaklar için e, ayrıntıyı da belirtmiş olalım.
Peki.
Erken, şimdi erken nasıl emekli olunur?
Erken nasıl emekli olacağız?
Şimdi e, so, bazı şartlarda, evet, bazı şartlarda e, Nur Hanım, e, S G K emeklilik şartları avantajlıdır.
Stüdyoya misafirimiz geldi. Bir kedicik geldi stüdyoya.
Bazı durumlarda da ise Bağkur e, ön plana geçer. Mesela e, ileriki yaş grubuna gelmiş olan e, kadınlarımız vardır. Ben özellikle kadınlar, hem kadınlar için hem erkekler için iki ayrı formül önereceğim.
Evet, nasıl erken emekli oluruz?
E, kesinlikle bunu uyguladıklarında bak bakacaklar ki bir süre sonra, ki biz bunu yıllardır anlatınca şimdi pek çok vatandaşımızı emekli etmişiz. Emekli olduklarını görüyoruz.
Öyle mi? Harikasın. Hadi biz de emekli edin o zaman.
Şimdi kırk yaşıma geldim.
Önce kadınlar için.
Kadınlar için diyorum.
Nasıl erken emekli olabilirim?
Kadın için diyorum.
kırk yaşıma gelmişim. Erkek için de yazacağım.
Evet.
kırk yaşa geldim ama hiç S G K'm yok.
Heh, bu çok önemli.
Hiç yok. Hiç çalışmamışım.
Hiç çalışmamışım.
Ev hanımıyım. Hiç çalışmadım bugüne kadar.
Üç tane çocuğum var.
Üç tane çocuğum da var. İşte doğum borçlanmasının burada bir dezavantajı var.
Hı.
Doğum borçlanması, hiç çalışmayan kadın doğum yapmışsa doğum borçlanması yapamıyor. Maalesef böyle bir doğum borçlanmasının handikapı var. Peki doğum borçlanması yapamadım diye ah vah edecek halimiz de yok. O zaman ne yapıyoruz?
Dünyanın sonu mu değil?
Evet, bir, isteğe bağlı. İki, ev hanımı S G K'sı var. Şimdi bunların ikisi de dört B'dir. Yani Bağkur'dur. Bakın Bağkur'un burada avantajının ne olduğunu göreceğiz. Şimdi bu kadın S S K'dan emekli olmaya çalışsa yirmi beş yıl çalışması gerekecek.
Hı hı.
Ve dört bin beş yüz gün. Etti altmış beş yaşına geldi. Bu yani S G K'dan olsa altmış beş yaşında. Bağkur'dan olursa Bağkur'dan olursa altmış bir yaşında.
Dört sene avantajı var.
dört tane daha avantajı var.
Peki.
Peki şimdi kadın ev işi yapıyor, el işi yapıyor, bir takım örgü örüyor, dantel örüyor vesaire, bunları satıyor.
Tamam.
Bunu yapanlar hemen bulundukları ilçedeki vergi dairesine gidecekler, vergiden muaf yazısını alacaklar. Bu yazıyla birlikte S G K'ya gidip kendilerini tescil, tescil ettirecekler. Ev hanımı sigortasına kayıt olmuş olacaklar.
Burası çok önemli. Bir kez daha tekrar ediyoruz. Eğer kırk yaşındaysanız ya da kırk yaş...
kırk olur, kırk beş olur, otuz beş olur. Ben ortalama kadınların hani
Heh. Peki. Kaç yaştan itibaren başlıyor bu?
yirmi, yirmi yaşından da başlayabilir, on sekizde de başlayabilir.
yirmi yaşından itibaren. Peki niye bunu söylüyorum özellikle? Ee, hangi yaşta olursanız olun kadınlar, eğer bir el işiniz varsa ve bunları satıyorsanız en yakın vergi dairesine gidiyorsunuz ve ne diyoruz vergi dairesine?
Kesinlikle. Evet. Vergiden, vergiden muaf yazısı alacağım.
Vergiden muaf.
Ben evimde mutfak bütçesine katkı için şunları şunları yapıyorum.
Tamam.
Vergiden muaf yazısı alacağım.
Peki o yazıyı aldık.
O yazıyı aldık, S G K'ya geldik. S G K'daki e, tescil servisindeki memura dedik ki beyefendi ben ev hanımı sigortasına katılmak istiyorum. Formumuzu dolduruyoruz, imzalıyoruz ve başlıyoruz ödemeye. sekiz yüz kırk bir lira. Şimdi diyelim ki bunu yapamadı. Veyahut da erkek olsun bu. İkisi de. Ben de niçin kırk yaş dedim? Mesela on sekiz yaşında da başlayabilir ama on sekizli, yirmili, yirmi beşli, otuzlu yaşlarda insanlar genelde sahada çalıştıkları için bir fiil, e, onlar bunu çok tercih etmelerini ben tavsiye etmiyorum.
Hı hı. Peki.
Fiili çalışmalı. Ama ileri yaş grubu diye artık adlandırdığımız bu yaştan sonra bir fabrikaya girip çalışması belki imkanı olmayanlar için bu sigorta sistemi son derece etki. Diyelim ki ben ev hanımı sigortalılığını yapamıyorum çünkü evimde böyle bir maharetim yok dedik. O zaman bunu çizdik.
Tamam.
Geriye kalıyor isteğe bağlımız.
Hı hı.
Yine on beş yıl on beş yıl beş bin dört yüz gün prim ödediğimde ben altmış bir yaşında kadın ve erkek olarak emekli olabilirim.
beş bin dört yüz gün prim ödediğimiz zaman
Evet, tam on beş yılı tamamladığınızda zaten beş bin dört yüz yapar. altmış bir yaşına geldiğimizde de emekli olabiliriz.
peki. Hemen erkek için olanı da söyleyelim lütfen.
Tabii erkek için de aynı şekilde ileri yaşına gelmiş, hiç çalışmamış, e, isteğe bağlı sigortayla on beş yılı on beş tamamlayıp beş bin dört yüzü tamamladığında altmış bir yaşına geldiğinde emekli olur.
Aynı mı? Tamam. Tablo bu.
Şimdi çok e, enteresan şeylerle karşılıyoruz.
Sizi böyle alalım.
Kadın diyor ki ben diyor işte ben bunları bilseydim diyor yıllar önce bunu yapardım. Şimdi diyor herifin eline bakmazdım. Ben de diyor bankamatik kartımı takardım, maaşımı çekerdim.
İşte dediğiniz gibi tabii Allah Allah eşlerimizi de başımızdan eksik etmesin.
İşte yap olmayanlar
Erkekler yani onlar da yıllarca çalışıyorlar ve hani evin o e, idamesini ettirmek için canla başla çalışıyorlar.
tabii o ayrı bir konu.
Biz sadece şunu istiyoruz. Herkesin bir ekonomik özgürlüğü olsun.
Tabii.
Kadın ya da erkek. Tabloyu gördünüz. Fatih Bey, size çok önemli bir soru soracağım. Önümüz bayram ya. <laughs> Zam mı soracağım?
Evet.
Zam var mı emekliye?
Evet. Evet.
İkramiye var mı daha doğrusu? Zam derken ikramiye var mı? Varsa ne zaman alacağız?
Bildiğiniz üzere
Bayram ikramiyesine zam var mı?
evet. Bildiğiniz üzere iki yıl önce tüm emeklilere, daha doğrusu emeklilerimizin pek çoğuna, çünkü özel bankalardan emekli olanlar bayram ikramiyesi alınmıyor. Geriye kalan emeklilerimizin pek çoğu bayram ikramiyesi aldılar. Dul ve yetim maaşı alan vatandaşlarımıza ise yedi yüz elli lira hak sahiplerine, eşine ya da çocuklarına paylaştırıldı. Geriye kalan emeklilerimiz ise biner lira bayram ikramiyesi aldı. Şimdi son ekonomik pakette Sayın Cumhurbaşkanımızın yapmış olduğu açıklamaya göre Nisan ayının ilk haftasında emeklilerimize bayram ikramiyeleri ödenecek. Peki emeklilerimiz bu bayramda maaşlarını zamlı mı alacaklar yoksa eskisi gibi bin lira mı alacak? Şimdi günümüzde şöyle bir durum var. Maalesef ve maalesef ülkemiz enflasyonla mücadele eden ve bunu da çok önemli bir şekilde başaran bir ülke. Hal böyle olunca bugünün bin lirası ya da geçen senenin bin lirası bu sene resmi rakamlara göre yüzde on dört diyelim yıllık enflasyon var. Yaklaşık yüz altmış lira eridi demek, sekiz yüz kırk liraya indi anlamına geliyor. Yani bu da şu, şu anda artık emeklilerimize bayram ikramiyesinin artık zamlanması gerekiyor. Nitekim Sayın Cumhurbaşkanımız yapmış olduğu emeklilerle ilgili her açıklamada biz emekli maaşına enflasyon oranında zam yapıyoruz, emeklimizi enflasyona ezdirmiyoruz diyor. Biz bu bayram ikramiyesinin de zamlı olmasını istiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın da gereğini yapacağına inanıyoruz. Her ne kadar açıklanan ekonomik pakette bu bayram ikramiyesine zam olmasa da biz Sayın Cumhurbaşkanımızın dediğim gibi gereğini yapıp emeklilerimizi bir kez daha sevindireceğini, sevindirmesi gerektiğine inanıyoruz.
Bir hesaplama daha isteyeceğim sizden. Hemşireler, öğretmenler, polisler, Onlarla ilgili nasıl yüksek ikramiye alabilirler?
Evet. Evet.
Bunu konuşalım.
Evet.
Nasıl bir hesaplama yaparak nasıl yapacaklar?
Evet. Şimdi bakın Nur Hanım, izniniz olursa yine tahtayı kullanalım. Bizi ekran başında özellikle emek öğretmenlerimiz, polislerimiz, evet din görevlilerimiz, hemşirelerimiz şu anda görev başında biliyoruz.
Ee, din görevlileri bu arada. Hemşireler, öğretmenler, polisler, din görevlileri, başka ekleyeceğiniz var mı?
Evet. Evet.
Benim aklıma bunlar geliyor.
Evet. Dört meslek. Dört meslek. Tekrar edelim. Hemşirelerimiz, polislerimiz, din görevlilerimiz ve öğretmenlerimizin ve onların yakınlarının şimdi anlatacağım noktayı çok dikkatli bir şekilde izlemelerini, dinlemelerini rica ediyorum. Bakın ülkemizde yaklaşık iki yüz elli bin polisimiz var.
Hı hı.
yüz elli bin civarında hemşiremiz var. bir milyon öğretmen diyelim. Öğretmen. Din görevlilerimiz de yaklaşık yüz elli bin diyelim. Din görevlisi. Şimdi bu dört mesleği yapan değerli arkadaşlarımız, değerli büyüklerimiz emekli oldukları dönemde bir hesaplama yapılıyor. Çok teknik detaya girmeyeceğim. Onların beklentisi üç bin altı yüz ek gösterge. Şu anda mevcutta üç bin ile hesaplanıyorsa maaşları teknik bir şey. Çok uzatarak başınızı ağrıtmayacağım. üç bin altı yüz ek gösterge bu vatandaşlarımıza ne getirecek? Sayın Cumhurbaşkanımız da geçtiğimiz aylarda bir açıklama yaparak gereğini yapacağız dedi. Şimdi mevcutta baktığımız zaman vatandaşımız, yani bu dört mesleği yapan dev, e, değerli arkadaşlarımız, büyüklerimiz bakın. Şu an mevcutta yirmi beş yıl çalışıp iki bin dokuz yüz lira emekli maaşı alıyorsa üç bin altı yüz ek gösterge yasası çıktığında yaklaşık <laughs> altı yüz elli lira maaşı artacak, üç bin beş yüz elli lira maaş alacaklar. yirmi beş yıl çalış, altı yüz elli lira ayrıca zam al. Bu da bitmedi. Bu vatandaşlarımızın, bu mesleği yapan kişilerin emekli ikramiyeleri de yirmi sekiz bin lirayla otuz beş kırk, hatta bazı vatandaşlarımızın hizmet yılına göre elli bin liraya kadar artacak. Peki bu yasa çıktığında bir örnek vereyim, e, emekli ikramiyesinden bakın. doksan üç bin lira eğer emekli ikramiyesi alacaksanız mevcutta yüz on üç bin liraya çıkıyor. yirmi beş yıl çalışmış bir vatandaşımız. Şimdi bu üç bin altı yüz ek gösterge yasası çıktığında nasıl bir tablo ortaya çıkacak? Bir, şu anda emekli olmak için bekleyen, emeklilik dilekçesini vermeyen, üç bin altı yüz ek gösterge yasası çıksın diye bekleyen Pek çok vatandaşımız var. Bir işsizliği ciddi oranda azaltacak istihdam, onlar emekli olacak, yerine başkaları işe alınacak.
Tabii.
Bu yasa çıkmadığı için bekliyorlar. üç bin altı yüz ek gösterge yasası mutlak surette bu içinde bulunduğumuz yılda çıkacak diye düşünüyorum. Çünkü işsizliği azaltmanın, vatandaşı mutlu etmenin yollarından bir tanesi de üç bin altı yüz ek gösterge. Bakın polis, hemşire, öğretmen, din görevlilerimiz.
Öğretmen, din görevlisi.
Yani topladığınızda aileleriyle beraber en az on milyon kişinin beklediği bir haber. Evet. Şimdi
İnşallah e, bu haber, döneceğim Özgür Bey size, e, çıkar mı diyorsunuz?
bu yıl içerisinde çıkılma çıkması gerektiğini düşünüyoruz. İnanıyorum. İnanıyorum. Sanki çünkü Sayın Cumhurbaşkanımız bu konuyla ilgili kendisine hatta bir çocuk sormuştu.
Gö-
Sayın Cumhurbaşkanımız polislerimizin üç bin altı yüz ek göstergesini ne zaman çıkartacaksınız diye kendisi gülerek gereğini yapacak demişti.
İnşallah.
İnşallah en kısa zamanda o yapılacak.
Gözümüz kulağımız bu haberlerde. E, şimdi en çok merak edilen sorulardan bir tanesi de koronavirüs nedeniyle hepimiz evdeyiz. Ve sonradan daha mı çok çalışacağız? Bu açık nasıl kapanacak? Ne olacak? Özellikle sigortalılar için.
Evet. Şimdi e, evde olmamızı e, hangi koşullarda sağladık? Öncelikli olarak buna bakmak lazım. Şimdi evde e, olmamız e, işveren tarafından e, yıllık izne mi çıkarıldık? E, ücretsiz izne mi çıkarıldık? Telafi çalışmasına mı çıkarıldık? Ya da e, raporlu muyuz? Bunlara bakmamız gerekiyor. Eğer bir potansiyel risk altındaysak, kronik bir rahatsızlığımız varsa, rapor almışsak, almış olduğumuz raporun ücretini e, Sosyal Güvenlik Kurumu ödeyecek. Dolayısıyla burada herhangi bir işverenden ücret talep etme ya da e, ücretsiz kalma durumu ortada yok, söz konusu değil. E, yıllık izine çıkarılmışsak e, birikmiş olan veyahut da e, hak etmiş olduğumuz yıllık izini kullanıyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla e, çalışmamızda da herhangi bir, e, evde oturmamızda da herhangi bir sakınca yok.
Peki.
Sonrasında e, bunu telafi etmemiz gibi bir durum söz konusu değil.
Çok teşekkür ederiz Özgür Bey. Yine gelin. Sizin kıymetli bilgilerinize ihtiyacım var.
İnşallah.
İhtiyacımız var sevgili seyircilerimizle. Emekli T V Genel Yayın Yönetmeni sevgili e, Fatih Polat, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
E, sevgili seyircilerimiz, bizden bugünlük bu kadar.